Sümbül'ün gidişinin ardından elim ayağım olmuştum Fahriye. Şimdi hünkârımız hastayken bu felaket günlerde sana öyle ihtiyacım var ki.
Merak buyurmayın sultanım. Ben bu haldeyken de elimden geleni yaparım sizin için.
Zorlama sakın kendini. Tamamen iyileşince vazifene dönersin. Gel.
Sultanım, Şehzade Selim Hazretleri sizi görmek isterler.
Gelsin.
Validem.
Hayrola aslanım?
Kardeşlerim validem. Bayezid ve Cihangir Mustafa abime hünkârımızın vaziyetinden bahsetmek için anlaşılmaz bir arzuyla yanıp tutuşuyorlar.
Onlara gerek kalmamıştır. Saraydaki kuşları çoktan uçurmuştur haberi.
Orası öyle. Lakin mühim olan Mustafa abimin bu haber karşısında ne yapacağı.
Sultanım,
Nedir durumlar Rüstem Paşa? Şehzade Mustafa nerede? Ne yapıyor?
bu meseleyle alakalı konuşmak istemediğinizi zannediyordum.
Bu ihtimali zihnimden dahi geçirmek istemiyorum. Doğru. Lakin hiçbir tedbir almayacağım manasına da gelmez.
Şehzade Mustafa'dan ses seda yok. Ancak sarayından çıktığı an haber gönderilecek. Asıl tehlike Yeniçeri Ağası Ferhat. Esas onu durdurmamızı icap eder. Sokullu da reislere hakim olacak.
Âlâ. Şehzade asla payitahta gelmemeli. Zinhar buna müsaade etmemeliyiz. Onu buradan uzak tutmalıyız. Ve emri hak vuku bulursa tahta Selim çıkacak.
Diliniz sürçtü herhalde. Bayezid diyecektiniz.
Ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Bayezid maalesef hakikati görmüyor.
Hatalarından bahsettiğimi sanma sakın. Mustafa'ya olan sadakatiyle hepimizin canını tehlikeye atıyor. Lakin bunun farkında bile değil. Düşmanıyla işbirliği içinde.
Ben kendisiyle konuştum sultanım. Şehzademiz Bayezid durumun ciddiyetinin farkında. Biz ne dersek o şekilde hareket edecek.
Ne vakitten beri benim dediklerime karşı gelir oldun Rüstem Paşa?
Bağışlayın sultanım. Lakin siz vazgeçseniz de ben vazgeçmeyeceğim Şehzade Bayezid'den.
Vazgeçecek değilim. O benim evladım. Lakin Bayezid'in mizacını biliyorsun. Her daim en derin uçurumların kenarında. Kendi felaketine iki adım uzaklıkta. Dediğim gibi Mustafa'ya sadık. Selimse eski Selim değil. Her şeyin farkında, tedbirli. Mustafa'nın nefesini ensemizde hissederken en doğru seçim o.